Gel bakayım. Gel benim aslan çırağım gel. Yakışıklı oğlum benim. Nasılsın görüşmeyelim? Hı? Günaydın de bakayım. Ablalara, abilere bir günaydın de. <laughs> Aleykümselam arkadaşlar. Aleykümselam cümleten. Var mı bizim Hito'yu tanımayan? Sokak kedisi Hito. Acıkmış kuzum. Cümleten hayırlı sabahlar. Gidelim mi oğlum? Dolaşalım mı biraz? Erken geldi. 3 sokak önceden geldi, beni buldu. Daldı arabanın içine. Teşekkür ederim Alisa. Biz de zevkli çekiyoruz. Evet Hito. Kalp desenli oğlum Hito. Yıllardır tanıyorsunuz. Beraber dolaşırız. Dualarınızla arkadaşlar. YouTube'dan beni izlerseniz sevinirim. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi, deterjanlar kiloyla.
Hoş geldin Hugo. Hugo Sanchez. Allah cümlenizden razı olsun. Dualarınızda diyorum ya her zaman. Piso geliyor. Piso geliyor arkadaşlar. Piso geliyor. Evet, bu gelen Piso. Görüyor musunuz aynadan? Gel pis, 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 pis. Gel oğlum gel. Gel Pisom. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel Pisom. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel Pisom. Gel, çıkamıyor musun oradan? Çıkamıyor musun oradan? Piso buradan gelecek. Gel Piso. Gel Piso. Pis, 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 pis. Piso. Piso neredesin? Dur şu kardeşlere de verelim. Piso. Piso. Gel arabaya gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Ya. Hı. Gel yukarı çıkın, yukarı çıkın. Gel bak. Gel yukarı çık gel. Gel bakayım gel. Gel hadi gel. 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 Gel kuzum. He, ne oldu? Ne oldu kuzum? Ne oldu kuzum? Ne oldu kuzum? Yaş mama getireyim mi sana? He, yaş mama getireyim mi sana? Hadi sen ye şuradan. Ye biraz. Biraz ye hadi. Gel, gel kuzum. Gel. Gel kuzum hadi bakayım. Hito, seni yaradana kurban Hito. Seni yaradana kurban oğlum. Geliyorum, geliyorum dur. Hito'yla başlayalım. Al oğlum. Geldim, geldim. Geldim kuzum, geldim hadi. Gel, gel hadi. Gel yukarı çık. Kuzum biraz kilo al, biraz kilo al. Kızım, güzel kızım. Çok zayıfladın kızım ya. Çok zayıfladın kızım. Biraz kilo al, biraz kilo al. Olmaz böyle bak, biraz kilo al. Tamam mı? Gel, sana da vereyim, gel. Gel kuzum. Gel. He kuzum.
Gidelim mi Hito? Dur şunu ters çevireyim. Yiyemiyor musun? Dur. Dur şimdi. Hı. Hı. Hadi. Hadi gidelim oğlum. Ah. Bir kedi daha geldi. Dur kuzum, ona da verelim, tamam mı? Şunu da verelim. O da kara kuzumun annesi gelmiş. Kara kuzumun annesi gelmiş. Ona da verelim. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Buradayım, gel. Nereye gittin? Gel. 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 Gel kuzum, gel. Sen yedin. Sen yedin. Dur. Sen yedin, gel. Gel bakayım. Gel. Gel, sen yedin, gel. Gel burada bak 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 gel. Gel. Hadi. Hadi sen yedin. Şu yemedi. Gel. Gel bakayım hadi. Hadi. Tamam tamam tamam. Burada bak. Burada mama var bak gel. Etli, bu da etli, tamam mı? Hı, hadi afiyet olsun. Gidelim Hito. Çok mu seviyorsun gezmeyi arabayla? Ha? Arabayla gezmeyi çok mu seviyorsun oğlum benim? Yakışıklı oğlum benim. Bak ceza yiyeceğiz senin yüzünden. Bak. Senin yüzünden ceza yiyeceğiz. Kucağımdan in.
Çamaşır suyu var, fay var, Arap sabunu var, ince tel var, deterjanlar kiloyla. Bak Corki geldi, Corki geldi. Bak, bak Corki attı birisi sana bak. Bak, bak Corki attı birisi sana bak, gördün mü? Kaçırdın, kaçırdın. Corki'yi kaçırdın. Bak, bak aslan babamın sesi bak. Duyuyor musunuz arkadaşlar bu aslan babamın sesi? Kucağımdan iner misin? Kedilere mama vereceğiz bak. Şşt, şşt, şşt. Hadi, hadi in de şu kedilere mama verelim. Hadi, hadi kuzum. Aferin. Aferin Hitoma benim. Gel, gel aslan babam gel. Gel, gel. Gel, gelin. Gelin. Gelin, gelin bakayım, gelin. Hito bir çekilir misin bir? Dur bir. Bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur. Bir dur da bak. Çocuklar mama bekliyor, gördün mü? Gel. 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 Dur. Hepinize var aslan babam, hepinize var. Dur. Sakin ol aslan babam, sakin ol, dur. Aslan babam da acıkmış. <laughs> Hito. Çekil, çekil hadi. Hı, iyi onları sen. Gel. Hadi. Dur. Hito vereyim sana, dur. Dur. Al Hito. Al, tamam. Şimdi sevme zamanı değil. Şimdi işimiz var. Sev diyor. <laughs> Allah razı olsun cümleten arkadaşlar hepinizden. Gel. Gel. Gel aslan babam, gel bakayım. Gel. Al. Al hadi. Hadi.